Yola çıkıyoruz. Aman birkaç gündür ortalıkta gözükmüyordu. Çok merak etmiştim ben. Kimi? Yusuf Tekin'i ya. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin. Aa, bir yerde konuşuyormuş, cırt diye karşılarına öğretmenler çıkmış. En iyisi ben de bilmiyorum. Arkadaşlarım acil dediler. Hemen montajladılar. Verelim bakalım ne olmuş.
Belediye yapmış ama maalesef ki mülakatlarla komisyonlar arası farklılığın kurbanı olduk. 1300 mağdur var sayımız. Bizler sizlerle konuşmak istiyoruz. Lütfen. Ben
Öğretmenler Yusuf Tekin konuşurken devreye giriyor değil mi? Anladığımız o. Yusuf Tekin konuşurken devreye giriyorlar. Bunlar ne öğretmeni? Bakayım hemen. İstersen yanımda DSF olarak verebilirsin Mücahit. Bir bakalım, anlatalım. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde gerçekleştirilen, zaten kendisi de oraya rektör olarak atanmıştı. Sosyal uyum gösterisi programına katılmış Yusuf Tekin ve orada salonda bulunan mülakat mağduru bir grup KJ'yi de verebilirsin. Bir grup öğretmen Bakan Tekin'i protesto ediyor. 1300 mağdur var diyor konuşmacı. 1300 mağdur var. Bizler sizlerle konuşmak istiyoruz diyor. Bakan Tekin'e seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Ama <laughs> bir dakika, korumalar devreye giriyor, görüyorsunuz. Ve Yusuf Tekin konuşuyor. Üstad konuşuyor. Bak neden konuşuyor? Allah Türklere ensarlık yapma imkanı verdi. Nereden biliyorsun? Sana mı söyledi? Sana mı söyledi? Nereden biliyorsun? Bir şey ilan mı ettin kendinde biz bilmiyoruz. Nereden? Allah Türklere ensarlık yapma imkanı verdi. Hayda! Sana mı verdi? Türklere verip vermediğini nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Daha önce aşağılanan Türkler şimdi üstün ırk mı oldu? Hayırdır? Vay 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 vay. Baba işi iyice ileriye götürüyor. Ve üstelik öyle gruplarla anlaşmalar yapıyor ki ipin ucunu kaçırdı. Ya tam istenen bakan ya da ipin ucu kaçtı. Sıyırdı yani. Bakalım bakalım. Diyor ki yaklaşık 13 yıldır Türkiye'de başta Suriyeli değil ama Suriyelilerin çoğunlukta olduğu Türk vatandaşlarına Allah ensarlık yapma imkanı verdi.
Ya bunu bize nasıl anlatıyorsunuz siz? Allah Türklere ensarlık yapma görevi verdiyse niye bundan para alıyoruz biz? Niye para alıyoruz? Bu iş böyle gitmez diye kadın geldi, Avrupa Birliği Komisyon Başkanı, hadi Aralık ayında 1 milyar euro daha veriyoruz size dediğinde biz ensarız kardeşim. Yardıma ihtiyacımız yok. Biz ekmeğimizi bölüşüyoruz. Hastanemizi bölüşüyoruz. Hatta onları ön sıraya koyuyoruz. Ensarlık görevini yapan Türkler geride bekliyor. Niye demediniz? He? Boş keseden at orada. Boş keseden at. Birisi karşı çıkarsa eğer korumalar devreye girsin. Korkaksınız ya. Korkaksınız. Gerçekten. Gerçekten korkaksınız. Hadi bir korumasız dolaş bakalım. Diyor ki yaklaşık 4 milyon üzerinde misafirimiz oldu. Senin misafirin. Gücümüz yettiğince literatürümüzdeki ensar hukukuna riayet eden bir biçimde ev sahipliği yapmaya çaba sarf ettik. Bu yolculuğumuzda 2015 yılından itibaren Avrupa Birliği de bugün bizi bir araya toplayan PİKTES projesiyle destek oldu. Bak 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 bak. Onlar Avrupa Birliği de ensarcı. Ensarcı. Yer yer. Avrupa var ya, adamı yer. İliğini kemirir. Bak onlar düştü bir kere. Osmanlı İmparatorluğu gibi kaç? 3 tane imparatorluk daha çöktü değil mi? Rusya, Almanya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu vız diye çöktüler. Niye? Sizin elinizde başka ülkeler dedi ki Avusturya Macaristan İmparatorluğu ne ya? Elinde bu kadar sömürge var. Ver bakalım. Ne oldu Avusturya Macaristan? Avusturya şu kadar ülke kaldı. Macaristan yanında bu kadar kaldı. Almanya, hadi Doğu Avrupa, Batı Almanya birleşince nüfusu yeni geldi 85 milyona. Toprak, toprak. Eski sömürgenler toprak peşinde. Sana para verelim diyor, sen tut diyor. Biz rahat yaşayalım diyor. Ensar oldu diyor bir anlamda. Ya Yusuf Bey, neyse ya Yusuf. Niye ağzımı çenemi yoracağım ki bu adamla ben ya? Geçiyorum.